Tunus'ta Akdeniz'in ince ince işlediği büyüleyici şehir Binzert. Tarihin tüm ihtişamıyla boy gösterdiği bu liman kentinde sokaklar denize açılıyor. O sokaklarda adım atanlar eşsiz bir güzelliği seyrederken adeta tarihin sayfalarında dolaşıyor. Binzert Gölü'nü Akdeniz'e bağlayan doğal kanallarsa kentin miraslarından. on dokuzuncu yüzyılda kumla dolan bu kanallar Fransızlar tarafından yeniden açıldı ve Binzert parlak günlerine kavuştu. Fenikeliler tarafından kurulan şehir tarihte stratejik konumuyla öne çıktı. Bereketli toprakları ve balıkçılıksa onu ticaret merkezi yaptı. on ikinci yüzyılda kenti ziyaret eden Arap seyyah İdrisi, Binzert'i çarşıları, büyük camisi, hamamları, bahçeleri, taştan yapılmış surlarıyla balık ticaretiyle ünlü bir kent olarak tanımladı. Osmanlı'nın Tunus'ta ayak bastığı ilk kara parçası olan Binzert, askeri üs olarak kullanıldı. Piri Reis de Kitab-ı Bahriye'ye on altıncı yüzyılda çizdiği Binzert haritasını aldı.
بالنسبة للتواجد العثماني على السواحل البنزرتية يعود تقريبا إلى حدود سنة ألف وخمسمائة وستة عشر، حيث
Osmanlıların Binzert'e gelişi bin beş yüz otuz dörtte Barbaros Hayrettin Paşa ile oldu. Binzert çok stratejik bir öneme sahip olduğu için burayı ele geçirmekte birçok devlet tarafından önem taşıyordu.
سجلنا حضور أسطول لعمارة بحرية يقود أحد القراصنة، وقد وصلت السواحل البنزرتية ردا على وجود عمارة أخرى مسيحية هاجمت الساحل البنزرتي، وهذه العمارة كانت تضم أكثر من أربعمائة سفينة.
Osmanlılar Tunus'a ayak bastıklarında halktan herhangi bir tepkiyle karşılaşmadılar. Halk kendilerine hürmetle karşıladı ve herhangi bir çatışma yaşanmadı. Bundaki en önemli sebeplerden biri halkın Hafsi devletinin uyguladığı ağır vergiler altında ezilmesiydi.
Şehir bin beş yüz otuz dörtte fethinden sonra bir dönem İspanyolların eline geçse de bin beş yüz elli yedide Kaptanı Derya Piyale Paşa tarafından yeniden Osmanlı'ya dahil edildi. on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda önemini koruyan Binzert'te halen çok sayıda Türk eseri bulunuyor. Büyük Türk denizcisi Uluç Ali Reis tarafından on altıncı yüzyılda yaptırılan kale de bunlardan biri. Korsan saldırılarına karşı kurulan kale şehre hakim noktada. Ziyarete açık olan kalenin avlusunda sergilenen ağır silahlar yakın geçmişte Fransızlara karşı verilen bağımsızlık mücadelesini simgeliyor.
Tunus bin dokuz yüz elli altı yılında bağımsızlığına kavuşmasına rağmen Binzert Fransız işgalinde kalmaya devam etti. Avrupa'yı koruyabilmek için Binzert'i ellerinde tutmanın gerekli olduğuna inanıyorlardı. Bunun için Tunus hükümetine kira ödemeyi teklif ettiler. Fakat Tunus hükümeti buranın derhal tahliye edilmesini istemişti. Arada bir anlaşma sağlanamayınca savaş çıktı ve kısa bir zaman sonra Tunus Fransızlardan kurtuldu.
Tarihi ve doğayı buluşturan Binzert, misafirlerini Akdeniz'in sıcaklığıyla kucaklıyor ve onları yüzyılların içinde bir yolculuğa çıkartıyor.